Selam arkadaşlar. Dün bu işin ekonomik kısmını konuştuk. Serbest piyasa ekonomisini kurduk. Sıfırdan başlayarak, mantığımızı yürüterek serbest piyasa, yani serbest piyasayı nasıl tanımlıyoruz? Eğer iki insan alışveriş yapmak istiyorsa, yani A kişisi ve B kişisi aralarında bir takas gerçekleştirmek istiyorsa, eğer ki ikisi de özgür iradesiyle bunu kabul ediyorsa, serbest piyasa der ki bu yasak olmasın, devlet buna karışmasın, bunu engellemesin, takasın gerçekleşmesini engellemesin. Neden? Çünkü özgür iradesiyle hareket eden bir insan kendi menfaati doğrultucu, doğrultusunda hareket edecektir. Kendi mutluluğunu maksimize etmek için yapacaktır o takası. Yani karşısındaki esnaf veya satıcı onun kafasına silah doğrultup bunu al demediği için hani esnaf sadece veya satıcı sadece tüketiciye önüne opsiyon sunuyor. Diyor ki bunu almak istiyor musun? E adam da diyor ki hani bakıyor cebindeki paraya, bunun için ne kadar vermem gerek, bunun için ne kadar vermem gerek. Yani beş lira diyelim ki fiyatı. beş lira kaybetmenin mutsuzluğunu düşünüyor bir taraftan ve alacağı ürünün mutluluğunu düşünüyor. Ve alacağı ürünün mutluluğu beş lira kaybetmenin mutsuzluğundan daha fazlaysa o zaman o takası gerçekleştiriyor. Yani bu takasın sonucunda aslında bir mutluluk ortaya çıkmış oluyor. Ve serbest piyasaya devletin karışmamasını desteklememizin nedeni bu aslında. Çünkü her takas bir mutluluk ortaya çıkartıyor. Yani toplumdaki takaslar, özgür irade ile yapılan alışverişler engellenmezse o zaman o toplumdaki mutluluk maksimize edilmiş olur. Yani ekonomik olarak toplumumuzun ana kuralı budur. Serbest piyasa aslında, serbest piyasa ekonomisi bunun dışında bir şey değildir. Tabii ki bazen bazı takasların üçüncü bir partiyi etkilediğini de görüyoruz. Buna ileride tekrar değineceğim. Şimdi kısaca bunun üzerinden geçelim. Bu konuyu tekrar açacağız. Ya bahsetmek istediğim şey kısacası hani mesela A kişisi ve B kişisi bir takas yapıyor ama üçüncü kişi bundan etkileniyorsa ve o, o üçüncü kişi buna özgür iradesiyle kabul ediyorum demiyorsa o zaman o takası engellemek için devlet karışabilir. Bu başka bir e, durum. Ama bu tarz şeyler olmadığı sürece eğer eğer bir alışverişteki tüm partiler o alışverişe izin veriyorsa, mutlu olarak kabul ediyorsa o zaman serbest piyasa der ki bu alışverişe karışmayalım. Şimdi ekonomik olarak bu kararı verdik. Şimdi bugün bu videoda toplumun sosyal kuralları nasıl olmalı? Toplumda belli birkaç tane kural içerisinde yaşamamız gerekiyor, değil mi? Yani şimdi biz toplumumuzda insanlar özgür olsun istiyoruz, mutlu olsunlar istiyoruz. Ancak belli kuralları da kurmamız gerekiyor. Ama şimdi sıfırdan başlayarak bir şey yaratmaya çalışıyoruz ki her şeyin bir mantığı olsun. Hani yoksa hani ben sizi burada belli bir şeye ikna etmeye çalışmıyorum. Yani tabii ki kendi düşüncelerim var ama bu düşüncelerin arkasında Sıfırdan başlayan temeller var. Bu temellerin üzerine inşa etmemiz gerekiyor ki sağlam bir altyapıya sahip olsun. Sağlam bir lojike, bir mantığa sahip olsun düşüncelerimiz. Yoksa sadece ideologdan başka bir şey olmayız. Etrafta bir sürü insan var. Belli bazı şeyler yapmak istiyorlar topluma. Şu şekilde yaşamalıyız, bu şekilde yaşamalıyız diyorlar. Ama deştiğin zaman aslında hani arkasında neden böyle düşündüğünü bilmiyor o insan. Biz bunu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki siz bu videoyu izledikten sonra inançlarınızın arkasındaki temelleri bilin. Ki başka bir insanla konuştuğunuz zaman o kişiye anlatabilin derdinizi. Yani toplumdaki insanlar neden ne düşündüğünü biliyor olsa sadece hani başka bir insanın kuklasıymış gibi hareket etmez. Yani gerçekten içten düşündüğü şeyi anlamış olur. Anlayarak hareket eder. Ve bu şekilde de insanlar aralarında tartışmalar yaşadığı zaman doğruyu ortaya çıkarabilirler. Toplumun ilerlemesi için belli bir karar verilmesi gerekiyorsa bu tartışmalar yaşandığı zaman insanlar daha verimli konuşmalar yaşayabilir. Bizim amacımız burada bu. O zaman gelin şimdi düşünelim hangi temel üzerine toplumumuzun sosyal kurallarını kurabiliriz. Şimdi bir noktada bir kuralı kabul etmemiz gerekiyor. Yani sıfırdan başlıyoruz ama bir tane temel atmamız gerekiyor. Yani bir tane şey, bir baz alacağız. Bu şey ne olsun? Bana göre ya bununla tabii ki kabul etmeyebilirsiniz, karşı çıkabilirsiniz ama ben inanıyorum ki çoğu insan bu fikre karşı çıkmayacaktır. Ben istiyorum ki bu toplumun bütün kuralları kölelik olmasın üzerine kurulsun. Yani kişi kendinin sahibi olsun. Kimse o kişiye hayatını nasıl yaşayabileceğini zorla belli bir şekilde yaşatmak durumunda bırakmasın. Yani kişiler köle olmasın. Bunu kabul edersek, yani eminim zaten bunu kabul etmiyorsanız herhalde videonun geri kalanını da izlemeniz gerekmiyor. Çünkü hani köleliği savunuyorsanız o zaman pek hemfikir olabileceğimiz bir şey kalmıyor. Ama bunu kabul ederseniz ki eminim çok kişi kabul eder, bunun üzerine birkaç tane daha kural inşa edebiliriz. Şimdi kölelik olmasın. Tamam, bunu temel olarak kabul edelim. Bunun üzerine şimdi birkaç kural daha inşa edelim. Şimdi kölelik olmasın aslında ne demek? Yani başka bir insan sizin özgürlüğünüze sahip değil. Siz kendi özgürlüğünüze sahipsiniz. Siz doğuştan özgür bir insansınız. Ve toplumdaki bütün insanlar özgür insanlar. Bunu kabul edersek şimdi belli bazı sıkıntılar yaşamaya başlıyoruz. İnsanlar diyor ki tamam ben özgürüm. O zaman gidip sokakta bir adama yumruk atabilir miyim? Çünkü özgürüm değil mi yani? Özgürsem vücudumu istediğim şekilde kullanabilirim.
Ve istiyorum ki karşımdaki adama yumruk atayım. Şimdi kendi vücudunla her şeyi yapmaya özgürsün. Ancak özgürlüğün ne zaman kısıtlanıyor? Eğer başka bir insanın özgürlüğünü kısıtlamaya başlarsan, eğer başka bir insanın başka, başka bir insana karşı kuvvet, güç, şiddet uygulamaya başlarsan, buna da işte şiddet, şiddet kullanmama prensibi diye bir isim verebiliriz. İngilizce bunun ismi Non-Aggression Principle'dır. Yani başka bir insana şiddet uygulamadığın sürece her şeyi yapmaya özgürsün. Bu şekilde de geri kalan kuralları kurabiliriz. Yani mesela katil olmak yasak olmalı toplumda. Neden? Yani çünkü sen özgürsün. Tüm özgürlüğüne sahipsin. Gidip adam öldürebilir misin? Öldüremezsin. Çünkü ona karşı bir şiddet uygulamış oluyorsun. Tamam, o zaman birinci prensip yazdık. İnsan öldürmek yasak. Bundan aynı zamanda mesela başka şeyler de çıkarabiliriz. Başka prensipler de çıkarabiliriz. Mesela bir adamın gidip arabasını çizebilir misin? Yani şimdi adamın arabasını çizemezsin. Çünkü bu sefer adamın arabasına karşı bir şiddet uyguluyorsun. Ama şimdi diyebilirsiniz ki hani adamın arabası bir birey değil. Yani dedi ki bireylerin hakları var, bireylerin özgürlükleri var. Bireylere karşı şiddet uygulayamazsın ama araba bir obje. Arabaya neden zarar veremem? Arabaya neden zarar veremezsin? Çünkü araba bir insanın mülküyse o aslında o insanın canına denk bir şey. Çünkü bir insan bir mülkü nasıl acquire ediyor, nasıl elde ediyor bir insan mülkünü? Şu şekilde, adam zamanının bir kısmını satıyor, zamanın bir kısmını harcıyor. Yani hayatının bir porsiyonunu harcıyor. Ya çalışıyor, ya kendi gerçekten o arabayı üretiyor, ya da bir insan için çalışıyor ve para kazanıyor. O parayla gidip o arabayı alıyor. Yani o arabaya baktığın zaman aslında o arabanın sahibi kimse o insanın hayatının bir porsiyonunu temsil eden bir cisim. Yani o rastgele bir obje değil. O sahibi olan, arabanın sahibinin hayatının bir kısmı. Yani sen o arabayı çalarsan, arabayı yakarsan, kırarsan o insanın hayatına zarar vermiş oluyorsun. Yani dolaylı yolla o insanın yine kendisine, bedenine bir şiddet uygulamış oluyorsun. Bu da aslında başka bir temel prensibe yol açıyor. Bu da özel mülk kavramı. Yani mülkiyet, objeler, eşyalar, insan ile aynı klasmanda değil tabii ki. Yani hayatla aynı şey değil ama hayatın bir porsiyonu olduğu için hayat kadar değerli.
O yüzden özel mülkiyet olmalı. Mesela bazı insanlara göre özel mülkiyet olmamalı. Ama özel mülkiyet olması gerektiğini işte bu şekilde mantık yürüterek bu şekilde anlayabiliriz. Çünkü dediğim gibi yani canına bedel bir şey. Hayatını harcıyorsun ve bir insan senin arabanı elinden çalıyorsa demek ki hayatının bir kısmını elinden çalmış oluyor. Bu da ne anlama geliyor? Seni aslında kölelemiş oluyor. Seni kölesi yapmış oluyor. Çünkü sen iki yıl çalıştığın araba aldın diyelim ki. O adam senden o arabayı çalarsa aynı şekilde ne anlama geliyor? Hani seni iki yıl boyunca köle yapıp tüm senin çalıştığın paranın yüzde yüzünü kendi üzerine alırsa, hani sen onun kölesiysen çalışıyorsun çalışıyorsun, tüm parası onun eline geçiyor. Sonra o, o parayla gidip kendisi araba alıyorsa bu, bu ikisi, bu iki senaryo arasında fark yok. Yani sen ha, onun kölesisin, iki yıl çalışmışsın, onun adına araba almışsın. Ya da kendin çalıştın, kendi arabanı aldın. Ondan sonra o adam o arabayı senden çaldı. Bunun farkı yok. Yani ilk bahsettiğimiz prensip, köle olmama prensibini eğer kabul edersek o zaman özel mülkiyet kavramını da kabul etmemiz gerekiyor. Tamam. O zaman yani hırsızlık da yasak. Şimdi bu kuralı da ortaya çıkarabilmiş olduk. Hırsızlık yasak, katillik yasak, insanlara şiddet uygulamak yasak, insanların mallarına, mülklerine şiddet uygulamak yasak. Bu tarz mantık yürüterek bu şekilde geri kalan kuralların hepsini yaratabiliriz. Mesela çok daha hani bu bahsettiğim örnekler çok bariz örnekler gibi geliyor size ama yine aynı prensibi kullanarak daha komplike kanunları da ortaya sunabiliriz. Mesela saat on ikiden sonra müzik çalmak, yüksek sesle müzik çalmak yasak olsun. Şimdi adam evinde müzik çalmak istiyor. O onun özgürlüğü değil mi? Adam belki eğlenmek istiyor. Ama komşusu da rahatsız oluyor. O da uyuyamıyor. Çünkü sonuçta o ses dalgaları gidip bu adamın evine de ulaşıyor ve hani mantıken düşünürsek aslında onun kulağına bir şiddet uygulamış oluyor. Adam evindeki müziği sesini çok yüksek açtığı zaman karşıdaki adama bir şiddet uygulamış oluyor. Ama bu tabii daha, daha gri bir çizgi. Yani daha hani bu tür konularda insanların ortaklaşa kararlar vermesi gerekiyor. Yani ne kadarı çok fazla. Hani tamamen sessizlik sağlayamayız. Ama hani o, bu da şey anlamına gelmiyor. Hani herkes her gün evinde konser seviyesinde müzik çalabilsin anlamına gelmiyor. Mesela ne demişiz? Saat on ikiden sonra olmasın demişiz. Saat on ikiden sonra belli bir desibelden yüksek müzik çalması, çalmak yasak olsun demişiz. Bunu da hani hesaplayabiliriz. Belli bir derecesi çok fazladır. Devletin rolü bu aslında. Yani iki insan arasında bir özgürlük çatışması olduğu zaman devlet gelip buna karışabilir. Çünkü bir insan başka bir insana o noktada şiddet uyguluyor. Ama eğer böyle bu tarz bir durum yoksa devlet insanların hayatlarına karışmamalı. Yani çünkü bahsettiğimiz, her zaman bahsettiğimiz olay. Eğer iki insan kendi aralarında özgür olarak hareket ediyorsa, ben şunu yapmak istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum ve kimse kimseye şiddet uygulamıyorsa, kimse kimsenin haklarını ihlal etmiyorsa, o zaman devletin buna karışması gerekmiyor. Çünkü insanlar zaten doğal hallerine bıraktığın zaman özgür iradeleriyle her zaman kendilerini mutlu edecek hareketler yapıyorlar. Yani çünkü özgürse zaten başka bir şey yapmaz. Yani kendi menfaati yolunda, yönünde ilerlemek dışında bir şey yapmaz. O hareketi yapacağı zaman diyor ki ha bunu yaparsam mutlu olurum diyor. Yani beyninin arkasında aslında bunu diyor insan o hareketi yapmadan önce. Ya devlet karışmazsa insanlar zaten kendi menfaatleri yönünde ilerleyecek. Devletin ne zaman karışması gerekiyor? Eğer insanlar kendi başka bir insanın hakkını ihlal etmeye başlarsa, hakkında ihlal etmesi nasıl olabilir? Ya kişisel bedenine zarar verecek ya da onun bir mal veya mülküne zarar verecek. Bu. Bu şekilde bu konuyu kapatabiliriz. Aslında çok basit. Yani sosyal kurallarımızın hepsini bu şekilde kurabiliriz ve temel bir mantığı olur. Yani bir şeyi yapmak istediğimiz zaman nedenini biliyor oluruz. O kanunun arkasındaki nedeni biliyor oluruz. Şu an günümüzdeki dünyada tüm kanunlar böyle mi? Ama birazcık hani şeyi de insanlar biraz abartmış. Yani eskiden hani böyle başlamış bütün kurallar. Ancak devlet şuna dönüşmüş. Yani demokrasiyle yüzde elli biziz, işte bizim istediğimiz olsun, şu şekilde bir kural çıkarmak istiyoruz. Atıyorum mesela Türkiye'de şeriat getirmek istiyoruz. Yani şeriatın arkasında din kitabı dışında bir e, mantık yok, bir şey yok. Alkol yasak olsun. Mesela yani adam kendi evinde mesela alkol içiyorsa kimse zarar vermiyor değil mi? Kimsenin bedenine bir, kendi bedeni dışında hiçbir şeye zarar vermiyor. E, o zaman alkol niye yasak olsun? Mesela örnek. Ama şeriat getirmek isteyenler yasak olsun istiyor. Neyse, başka örnek aklıma gelmiyor ama zaten hani eminim yorumlarda karşı çıkacağınız bir sürü olay vardır. Temel tez şudur. İnsan kimse zarar vermediği sürece özgür bir şekilde hareket edebilir. Kendi bedenine zarar verebilir. Buna hakkı var. Yani mesela adam belki kendini kesmek istiyor. Okey, yani mantıklı değil. Size mantıklı gelmiyor olabilir. Dövme yapmak istiyor. Sana dövme yapamaz. Zorla senin bedenine dövme yapamaz. Ama kendi bedenine dövme yapmak istiyorsa yapabilir. Yani buna karışamazsın. Kimseye zarar vermediğin sürece toplumda istediğin şeyi yapabiliyor olman gerekiyor. Ve devletin tek rolü bu zarar verme olayları olduğu zaman buna karışıp bunu durdurmak. Ama bunun dışında devletin hayatımıza karışmaması gerekiyor. İnsanları özgür bırakmamız gerekiyor. Tamam. Bunu da bitirdik.